İstanbul Ordulular Derneği olarak Çocuklar Üşümesin projemiz kapsamında üç yüz altmış beş öğrencimizi ısıtmaya hazırlanıyoruz. Bu anlamlı yardım, Ordu ilimizin İkizce, Gülyalı ve Çaybaşı ilçelerinde gerçekleştirilecek. Teslimatlar on yedi, on sekiz, on dokuz Ekim tarihlerinde yapılacak. Minik yürekleri ısıtmak, onların yüzünde bir tebessüm bırakmak için yola çıkıyoruz. Destek veren herkese teşekkür ederiz.
Efendim merhabalar. Bu akşam TÜRKEV T V ekranlarından sizlerin evlerine nereden misafir oluyoruz? Eyüp Sultan İstanbul Ordular Derneğimizin dernek binasının önündeyiz efendim. Bu akşam çok güzel bir işe imza atılacak. Biz de TÜRKEV T V ailesi olarak e, bu anı ölümsüzleştirmek istedik. Sevgili Erol Bey, şöyle bir içeriye doğru gidelim mi? Hummalı bir çalışma var içeride. Bakalım neler yapmış bizim Murat Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız ve tüm yönetimde bulunan arkadaşlarımız. Evet, gerçekten e, çok duygulu, çok anlamlı bir çalışma içerisindeyiz efendim. Şimdi neler yapıldı, neler koyulacak bunların içerisine? Şöyle İstanbul Ordular Derneğimizin logosunu taşıyan çok güzel bir bez çantamız var efendim. Sizlerle böyle paylaşmak istiyorum. Berelerimiz var. Kadınlarımızın el emeği göz nuru berelerimiz var. Ve yine eşyalarımız var. Sırayla tek tek bugün burada ne yapılıyor? İstanbul Ordular Derneği Başkanımız Sayın Murat Şahin'den bu hummalı, hararetli çalışmanın arasına şöyle bir gireceğiz. Kısa kısa röportajlar alacağız. Murat Başkanım, selamun aleyküm.
Efendim, aleykümselam.
Ne güzel işe imza atıyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle sizi kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, İstanbul Ordular Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu'nda bulunan tüm arkadaşlarımız olarak bu akşam ne yapıyoruz biz burada?
Şimdi biz bu akşam beş seneden beri yaptığımız aynı şeyi yapıyoruz. Ama bu sene daha farklı bir şeyler yapıyoruz. Biz İstanbul Ordular Derneği olarak pandemiden sonra almış olduğumuz bir karar, bir proje üretelim dedik. Ve Çocuklar Üşümesin projesini sağ olsun kadın kollarımız ortaya attılar. Biz de arkasında durduk, sahip çıktık. Dedik ki bu olmazsa olmaz. E, bu projeye beş seneden beri devam ediyoruz. Şu anda Ordu ilimizin, yani kendi çocuklarımızın, Ordulu çocuklarımızın on il, on üç ilçemizi giyindirmiş vaziyetteyiz. Her sene aşağı yukarı beş yüz çocuk giyindiriyoruz. Bu sene de e, dört yüz çocuk olacak Allah'ın izniyle. üç ilçeye gidiyoruz. E, Gülyalı, Çaybaşı, İkizce olmak üzere. İnşallah bir hummalı çalışma <laughs> olarak bu akşam e, Bismillah dedik. Bütün e, eşyalarımızı aldık ve paketleyeceğiz. Pazartesi günü Allah'ın izniyle kargoya verip ayın on yedisinde de bizzat kendimiz ekip halinde on beş on altı kişi ekip halinde Ordu'ya hareket edeceğiz. Ve orada tabii biz bu eşyaları ezbere almıyoruz. Ordu'dan, bütün ilçelerimizden, Milli Eğitim Müdürlerimizden, belediyemizden, kaymakamlıklarımızdan
İstişare yaparak.
istişare ediyoruz, liste istiyoruz. İhtiyaç sahibi çocuklarımızın listesini alıp onlar bize beden, ayakkabı numarası, kız erkek olarak bütün doneleri gönderiyorlar. Biz ona göre isim isim, bütün çocukların ismi belli, isim isim her çocuğumuza bir çanta hazırlıyoruz. İçinde on çeşit giysi olan. O çantayı da tabii biz çocuklara bizzat kendimiz vermiyoruz. Buradan gittiğimizde belediyelerimizle gidip program yapıyoruz. O program eşliğinde bütün eşyalarımızı teslim ediyoruz. Ayrıca bizden sonra okul müdürlerimiz bu işe vesile olup aracılık yapıp çocuklara dağıtıyorlar. Biz de e, kendimizce, kendi içimizde haz duyuyoruz ve e, rahatlıyoruz bir nevi manevi olarak. Çünkü bu bir sosyal sorumluluk. E, biliyorsunuz memleketimizde e, ekonomik durum belli. Onun için biz de eğer derneksek bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş ilk Ordular Derneği olarak, İstanbul İli Ordular Derneği olarak bu işi e, görev bildik kendimize. Bunu yürütmeye çalışıyoruz. İnşallah on dokuz ilçemizde e, bitirmek istiyoruz. Tabii e, Allah izin verirse, sağlığımız el verdiği müddetçe. E, ve biz e, bu görevden memnunuz. İnşallah çocuklarımız da memnun olur. E, hepsine hayırlı başarılar diliyoruz. Yani çocuklarımız olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Geleceğimizin teminatları. Onun için e, e, size de teşekkür ediyorum bu akşam geldiğiniz için. Burada bizleri yalnız bırakmadınız. E, iyi de oldu geldiniz. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım, eee, öncelikle ben teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, geçen yıl eee, Ordu grubunda vardım. Şahit oldum. Çok güzel. Gerçekten bu çalışmanın içerisinde olmak ayrı bir duygu. Maneviyatı yüksek. Çocuklarımızın o sevincini, öğretmenlerimizin o sevincini, özellikle belediye başkanlarımızın bu güzel projeye, kaymakamlarımızın çok çok sıcak bakmaları İstanbul Ordular Derneği'ni çıtasını daha da çok yükseltti. Yani Beşinci kez mi bu?
Ee, biz tabii bizim on üç ilçemizi giyindirmiş vaziyetteyiz.
on üç ilçeyi giyindirdik efendim İstanbul Ordular Derneği olarak.
Evet. E,
Ee, önümüzdeki bu projede de üç ilçemiz var ve üç yüz altmış beş öğrencimize kot, bot, mont ve atkı, bere değil mi?
evet. Aşortman takımı, tabii eldiveni, beresi, atkısı, e, çorabı hepsi içinde on çeşit olarak.
Eşofman takımlarımız var.
Aslında e, şimdi biz bu projeyi yapıyoruz ama tabii buna vesile olanlar var. Sponsorlarımız var. E, bunu e, programa, bu projeye katkıda bulunan bütün e, emeği geçen arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Evet.
Çok güzel. İyi ki de böyle bir hayır çıkmış. İyi ki de sizler vesile olmuşsunuz. Sizler sayesinde de bizler vesile olduk. Hayır işi herkese nasip olmaz. Rabbim sizlere ve bizlere de bu işi nasip ettiyse e, şükürler olsun diyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili Erol Erler, TÜRKEV T V. Montların kalitesini bilmiyorum görüntüde ne kadar anlatabiliriz ama gerçekten e, vesile olandan, yapandan, dikenden, getirenden Allah razı olsun, çok kaliteli. Ablacığım, Erol Bey, bu akşam heyecanınızı anlıyorum. Kısa ve öz, bu akşam için neler söylemek istersiniz?
Ben ben çok e, heyecanlıyım. Bu şey çok hoşuma gidiyor. Her sene götürüyoruz. Çok mutlu oluyorum. Bu akşam ilk defa geldim. Her sene gelmiyordum. Bu akşam çok coştum gelmeye. Yani bütün çalışanlara, emeği verenlere, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> İyi ki geldim. Çok güzel, hoşuma gidiyor gerçekten. Yani hayır yapmak çok güzel bir şey. Çok güzel. Allah devletimize, milletimize, çalışanlara, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz bu heyecanı bizlerle paylaştığınız için. Evet şöyle Erol Bey, biliyorsun ben yerimde duramıyorum. Seni de böyle peşime gezdireceğim. Şimdi içeride de çok ürün var. Yani kolay değil. üç yüz altmış beş öğrencimiz, ordulu öğrencimiz bu güzel kıyafetlerden, montlardan, botlardan, eşofman takımlarından yararlanacaklar efendim. İstanbul Ordulular Derneğimizin çok güzel bir projesi, Çocuklar Üşümesin projesi. Efendim, selamun aleyküm. Çok güzel bir çalışma içindesiniz. Nefes nefese kaldınız. Güzel yorgunluklar temennisiyle. Öncelikle sizi tanıyalım ve bu akşama özel bu hazırlık neden yapıldı, nereye gidecek? Bunu kısa ve öz sizden alalım.
Şöyle, ismim Anılcan Çapkın. Ee, Ordular Derneği olarak bu yardımı yapıyoruz. Çocuklarımız üşümesin kapsamında, adında ve sonuçta üşüyen çocuklarımız, Kaliteli şeyler giysin diye uğraşıyoruz, çaba gösteriyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Şöyle üç yüz altmış beş öğrenci kolay değil sevgili izleyenler. Hemen şöyle geçelim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Uğur Şahin ben.
Onur Bey, Uğur Bey, sağır duymaz uydururmuş.
Uğur. Evet.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Kelimeleri yani sığdıramıyorum, duygulanıyorum da. Bu akşam bu hazırlığın e, önderliğini çok kıymetli başkanımız Murat Şahin, Kadın Kolları Başkanımız Zuhal Hanım ve tüm yönetim kurulunda bulunan arkadaşlarımızın ve siz gençlerimizin emekleriyle Ordu'ya Çocuklar Üşümesin projesiyle çıkılan bir yola, yolculuğa hazırlık içerisindeyiz.
Evet.
Bu anlamda sizin görüşleriniz nedir, neler söylemek istersiniz?
Çok kıymetli saatler aslına bakarsanız. Ee, düzenli olarak yapılan yardımlar. Ee, Çocuklar Üşümesin projesi çok e, kalbe dokunan bir şey aslına bakarsanız. Biz de bu süreçte elimizden geldiğince hem başkanlığımız önderliğinde elimizden geldiğince katkı vermeye çalışıyoruz. Hayırlı, hayırlara vesile olsun. Ne diyeyim? Ee, inşallah karşılığını bulur.
İnşallah bulacaktır. Çok teşekkür ediyoruz.
Niyetimiz temiz.
<laughs> Evet, niyetimiz halis. Çok güzel. Ee, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılar. Murat Başkanım, çok heyecanlıyız herhalde. Yerimiz gel gel sen de gel.
Evet, evet, evet.
Gel başkanım gel. Emeğiniz çok fazla. Efendim, botlarımızı gösterdik. Çoraplarımız aynı şekilde. Eldivenlerimiz tek tek çantalara beden beden ayrılıp isim isim hazırlanıyor.
Büşra Demir.
Burada kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Efendim, sıralamaya göre etiketler yapıştırılıyor, isimler, soy isimler.
Evet, Büşra Demir. Evet.
Öncelikle sizi tanıyalım. Bu akşama özel neler söylemek istersiniz?
Vallahi buradaki bu hayır işe biz de katkıda bulunabiliyorsak kendimizi mutlu hissediyoruz. Her şey güzel olsun.
Tabii ki. Teşekkür ediyoruz. Kısa ve öz.
Gördük.
Evet.
Ha, merhaba.
Merhabalar. Güzel bir çalışma içerisindeyiz.
Evet.
Önce sizi tanıyalım. Daha sonrasında, daha sonrasında da görüşlerinizi alalım.
Günay Çapkın. Ee, ismim Günay Çapkın. Valla bana göre en güzel şey. Hani seneye de şimdi biz bunu yapıyorken seneyi düşünüyoruz. Seneye nasıl yapabiliriz diye düşünüyoruz. İşte bu sene başladığımız şeyi seneye tekrar nasıl organize edebiliriz diye düşünüyoruz. Hani şu andaki bu şu yardım, işte sabah işe gideceğim mesela. Buradayım. Pazar günü de çalışacağım. Yarın akşam da buradayım. Hiç yorgunluk yok. Köye gideceğiz, beş gün kalacağız. Hani bir gün gidiyoruz, iki gün gidiyoruz, gene gelip işe gidiyoruz. Biz mutluyuz, biz seviyoruz bunlarla uğraşmayı.
Severek yapıyorsunuz çünkü çok güzel bir işe evet vesile oldunuz.
Evet, çocuklar çok mutlu oluyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ederiz. Rabbim yerine kavuştursun inşallah.
Amin, amin. Ee, soy isminiz Çapkın'dı değil mi?
Evet, evet.
Hasan Çapkın sizin kaynananızın oğlu mu oluyor?
Eşim. Evet. <laughs> Böyle bir kaldı.
Ama niye doğru? Hasan Başkan da bizim için çok değerlidir, çok emektardır. O yüzden e, tatlı bir espri yapayım dedim.
Daha teşekkür ederim.
Ama bir durakladım. Vallahi Hasan Başkan'ın bir ceza yazabilir. Eve gidiş biraz sıkıntı olmasın. Ben karışmam.
Ben yazabilirim o cezayı.
Vay Hasan Başkanım. Yok o kadar da değil. Ezdirmeyelim başkanım. Yok yok. Yok kıyamayız.
Biz ikimiz de uğraşıyoruz burada.
<laughs> Çok Günay Hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun
Kolaylıklar diliyorum.
Çocuklarımızın isimlerini böyle bastırdık.
geldiğiniz için.
Hep isim isim.
Efendim evet e, bakın.
Her okulun her çocuğun isimleri var.
Şimdi ismi de göstermeyelim ama şöyle yapalım. Şu şekilde bakın derneğimizin amblemiyle birlikte şu şekilde çantalarımıza bakın. Böyle zımbalanıyor. Öğrencimizin bedenine göre e, çantalara ismine göre ve bedenine göre çantalarımıza yerleştiriliyor. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay çok heyecanlıyım, çok güzel çalışma. Ee, bu akşam sizlerle olmak beni de gerçekten ha, enerjimi daha çok yükseltti.
Evet, evet biz de aynen.
Ee, sizin de enerjiniz çok yüksek, çok güzel.
Aynen.
Böyle bir çalışma içerisinde olmanın mutluluğunu hepinizin yüzünde hissediyorum.
Evet, çok güzel.
Ee, biz mutluyuz. Sizin de görüşlerinizi alalım. Bu akşama özel neler söylemek istersiniz?
Bu akşama özel e, çocukları sevindirmek çok güzel. E, onları sevindirmek için çabalıyoruz. Böyle paketlerini yapıyoruz. Onları memnun etmek, mutlu etmek için. Yani başka söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Kolaylıklar diliyorum. Evet. Bakın. Elde dokunanlar, makinede dokunanlar ayrı ayrı emekler. Sevgili izleyenlerimiz, el emeği göz nuru. Ee, Kadın Kolları Başkanımız Zuhal Hanım ve ekip arkadaşlarının hazırlamış olduğu, bakın berelerimiz, atkılarımız, görüyor musunuz? Atkımız, beremiz, elinize, emeğinize sağlık. Büyük bir emek var. Ve üç yüz altmış beş öğrencimiz bunları görünce çok sevinecek.
Bu da e, çantalarımız bu şekilde.
Geliyorum. Gösterdim başkanım. Gösterdim. Hepsini gösterdim.
Şimdi bak montlarımız şey.
Oraya da geliyorum. Ama ondan önce Hasan Başkanımı şöyle bir almak istiyorum. Yine bu organizasyonda emeği çok olan, WhatsApp grubunda özellikle hep böyle bizleri bilgilendiren İstanbul Ordular Derneğimizin genel sekreteri değil mi başkanım?
Evet, evet, aynen öyle.
Gerçekten görevinde layıkıyla yapıyor.
Estağfurullah.
Bizler de şahit oluyoruz. Bu organizasyonda da emeğiniz çok fazla gerçekten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bizler heyecanlıyız, siz de heyecanlısınız. Tatlı heyecan.
Mutlaka, mutlaka. Çünkü şöyle söyleyeyim ablacığım.
Ben sizin de görüşlerinizi almak istiyorum Hasan Başkanım.
Öncelikle Erol Bey'e ve size nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Ee, İstanbul Ordular Derneği Genel Sekreteri ben Hasan Çapkın. Yaklaşık on iki on üç yıldır İstanbul Ordular Derneği'nde aktif bir görevdeyim. Ee, şöyle söyleyeyim ben, dernekçilik bir gönül işi.
Evet.
Tamamen gönüle dayalı hareket ediyoruz. Aynı zamanda da güven işi. Netice itibariyle biz bu gönül ve güven işini bir araya tuttuğumuz zaman şekil A'da görüldüğü gibi güzel işler ortaya çıkıyor.
Evet.
Şimdi eee, Kadın Kolları Başkanımız Zuhal Hanım da geldi.
Evet.
Çok mutlu etti bizi.
Evet.
Şimdi daha önceden biz bu programlara başladığımız on iki on bir yıl oldu. Şu Kadın Kollarımızın başlatmış olduğu Çocuklarımız Üşümesin projesinde onların eseri onlar. Biz onların arkasında durup çocuklara elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz. Netice itibariyle ablacığım, yani bunlar sadece İstanbul Ordular Derneği'nin yapmış olduğu hizmetler değil. Bunlara destek olan sponsorlarımız var. Çok değerli bürokratlarımız var. Çok değerli iş adamlarımız var. Onlar Allah razı olsunlar. Biz onlara gittiğimiz zaman bize tek kelime dahi sarf etmeden her zaman destek oldular, sağ olsunlar.
İşte bu sizin e, doğru projeyle doğru yola çıkmanız ve e, doğru adımlarla başarıya ulaşmanız iş insanlarımıza, sponsorlarımıza büyük bir güven sağlamıştır.
Evet, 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 evet. Tabii, tabii, tabii.
Bu güveni de sarsmadınız gerçekten bugün.
Netice itibariyle bir sosyal problem, yani sorumluluk projesi bu.
E, evet, evet,
Öğrencilerimizi biz görmüyoruz ama gördüğümüz öğrenciler de oluyor.
evet,
Çünkü biz bilmiyoruz kimin ne ihtiyacının olduğunu.
evet,
Biz bunlara ilçe Milli Eğitim Müdürü ve kaymakamlar vasıtasıyla ulaşıyoruz.
evet, evet.
Onlar teslimatını yapıyor. Biz sadece onlara temin ediyoruz yani. Görevimiz bu.
Aslında kısa ve öz sevgili izleyenlerimiz, çocuklarımız rencide olmasın diye öğretmenimizle, kaymakamlığımız, ilçe eğitim müdürlerimizle işbirliğiyle çocuklarımıza yansıtmadan arka planda İstanbul Ordular Derneği böyle bir projeyle çocuklarımızı sev- sevindiriyor.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Değil mi Hasan Başkanım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık sizin.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Valla bence sizin emeğinize, biz hazıra geldik, hazırı sunuyoruz ama sizin emeğiniz çok fazla.
Çok estağfurullah. Estağfurullah. Bunu sosyal medyada yayınlanmak tabii ki çok önemli. Bunda sizlerin desteği çok.
Kesinlikle.
Erol Bey ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda siz de bu derneğin bir Yönetim kurulu başkanı.
Tabii üyesiyim, yönetim kurulundayım.
Evet, aynen. Evet.
Gurur da duyuyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gerçekten aslında ben e, biraz hani nasıl diyeyim, yoruldum diyorum, derneklerden uzak kalıyorum ama işte bu şu derneğin şu, şu aktifliği görünce, doğru işi görünce de kanın kaynıyor bu sefer, yok diyorsun ya.
İşte bu dernekte yorgunluk olmuyor maalesef. Aynen, aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Çekme kendini, bak doğru projede, doğru yerde, doğru adreste oldu.
Sen de bizim Orduların ablası olarak görüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Seni yanımızda gördüğümüz için çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Hacer Yılmaz olarak kendimce doğru insanlarla, doğru adımlarla ve doğru projelerde olmayı çok seviyorum.
Rica ederim ablam. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ediyorsun.
Gönülden, yürekten. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Rica ederim.
Başarılar diliyorum. Yine beraber olacağız, bir arada olacağız.
Teşekkür ederim. Tamam. Tabii buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz da burada?
Çalışıyoruz.
Efendim.
Memleketteki çocuklarımızı giydirmek için mücadele ediyoruz. on seneden bu tarafa. Bu sene on birincisi oluyor Allah nasip ederse. on üçüncü ilçemize bu seneki yardımlarımızı veriyoruz. Allah ömür sağlık verirse önümüzdeki sene dönemde altı tane ilçemiz kalıyor. Yavaş yavaş onları da halledeceğiz Allah izin verirse. Böyle devam ediyoruz. Çocuklarımızı sevindirmek çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygular. Allah herkese nasip etsin derim.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Amin. Çalışmalarınızdan dolayı biz teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. İlginiz ve alakanız için. Biz de size teşekkür ederiz. Her şey için teşekkürler.
Ben sizi tanıyorum ama TÜRKEV T V'den tabii ki tanımayanlar çıkacaktır.
Tabii, tabii.
İsim, soy isim ve ünvanı da alalım.
İstanbul Ordular Dernek Başkan Yardımcısı Tekin Akbaş. Takriben başkanla bu göreve başladığımızdan bugüne aralıksız devam ediyoruz.
Başkanım, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Allah yolunuzu, bahtınızı açık eylesin.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olasınız.
Evet, Yener Yılmaz.
Yener Yılmaz.
Bu akşama özel, öncelikle tabii ismini soy ismini biliyorum. İstanbul Ordular Derneği yönetimindesin.
Evet.
Bu akşam da güzel bir işe imza atılıyor. Bu akşama özel neler söylemek istersin?
Vallahi yıllardan beri çok dernekte görev aldık. Bu dönemde Murat Başkanım bizle beraber olur musun dedi. Seve seve dedik. Tabii işin içine girince burada daha çok farklı şeyler gördük. Ee, çoğu derneklerden çok farklı, çoğu yardım kuruluşlarından çok farklı. Ee, bütün insanlar bugün işini gücünü bıraktı. Burada çocuklarımızı, e, çocuklarımızın şeyleri için, e, kışlık e, elbiseleri için hep beraber hep, hep, hep beraber gayret gösteriyoruz. Keyif verici bir olay. Hani sosyal yardımlaşma ve dayanışma diye bahsediyoruz ya. Evet, bugün sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı Murat Başkanımın öncülüğünde biz e, kendi ilimizdeki, ilçemizdeki çocuklarımıza yapıyoruz. E, Murat Başkan Evet, diğer derneklerle diğer derneklere nazaran daha farklı bir e, proje imza attı. Bu sene on dördüncü on dördüncü yapıyoruz. on dördüncü ilçemizi de giydireceğiz. on dört ilçe demek yani bizim için bu sene üç ilçe üst üste giriyor. üç yüz altmış beş tane öğrenci var. Elbiselere baktınız, montlarımız var, botlarımız var, e, eşofmanlarımız var. En iyisi, en kalitelisi hangisi ise evde çocuklarımıza hangisini daha iyisini giydirebiliyorsak bugün de aldık, onları çocuklarımıza göndereceğiz.
Evet, çok kaliteli gerçekten.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Efendim, İstanbul Ordular Derneği Kadın Kolları Başkanımız sevgili Zuhal Hanım yanımızda. Emeği çok fazla. Gerçekten e, el emeği göz nuru. Bu akşamdan beri çekmeye, e, ekrana taşımaya e, bir türlü son veremedim. Her şey çok güzel. Mor beyaz ordumuzun rengi ve yine ordumuzun renklerini taşıyan çantalarımız. Kadınlarımızın olduğu her yer çiçektir, çiçek açar, başarıya ulaşır. İstanbul Ordular e, Derneğimizin kadın kolları da bu anlamda çalışkan, azimli, e, başarılı ve e, gerçekten derneği çıta çıta yükselten bir kadın kolları. Evet, e, beyler, başkanlarımız ön planda ama valla kimse kusura bakmasın, kadınlarımızın yaptığının üçte birini yapamıyorlar. Ha, burayı da çek. Çek, çek. Bak şimdi, evet. Eme- emekleri çok fazla ama bir de şöyle burayı al bakalım Erol Bey. Hadi şimdi siz de bizi alkışlayın. Tabii. E, Kadınlar dayanışması yapıyoruz tabii ki. Zuhal Hanım, gerçekten e, ben öncelikle TÜRKEV T V izleyenleri adına size ve yönetiminizde bulunan tüm kadınlarımıza teşekkür ediyorum. Ve bu akşama özel düşünce ve duygularınızı alabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, biz bu, ııı, etkinliğe başlarken çığ gibi büyüdü yıllar içinde. İnsanların da bize güveni oldu. Başkanımız, arkadaşlarımız, onlar da bana güvendi. Ben arkadaşlarıma güvendim. Hemen hemen on üçüncü mü oluyor? on üçüncü ilçemize gideceğiz. Ben bu gece bu bitecek, yarın tekrardan başlıyoruz. Çünkü gerçekten bir yıl sürüyor.
Evet.
Elde örmek ya da işte makinede örmek. Benim seksen yaşındaki annemin bile orada emeği var. <laughs> Çeviriyor.
Evet.
Ben çok mutluyum. Eee, derneğimden de çok mutluyum. Onlar ellerinden gelen parasal olarak yapıyorlar. Biz de <coughs> emek olarak yapıyoruz. Mutluyuz yani, bu gecenin verdiği mutluluğu anlatamam. Nasıl siz duygulanıyorsanız ben de böyle bir rahatlıyorum.
Evet.
Evden hepsi gidiyor, yerine yerleşiyor.
Yer açılıyor, yerine başka şeyler gelecek.
O gerçekten seneye daha büyük bir hevesle yapmak istiyorum. Daha çok katkıda bulunmak istiyorum. O yüzden çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Salı akşamı inşallah yine TÜRKEV T V ekranlarında hep beraber olacağız. Daha detaylı, daha güzel işlerin yapıldığını ekrana taşıyacağız efendim.
Evet, İnşallah.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Öncelikle sizi tanıyalım. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Kısa ve öz konuşayım. Ben Züleyha Anar. Kusura bakmayın, diş yaptırdığım için şu anda tam müsait değilim. Biz yola çıkarken eee, az sayılarla ama öz işler yaparak başladık. Ama şu anda bakıyoruz, geriye döndüğümüz zaman her sene üstüne koya koya, katlaya katlaya ilerledik. Bundaki başarı sadece bizim fiziksel başarılarımız değil, etrafa verdiğimiz güven duygusuyla alakalı, bize sponsorluk yapan firmalarla alakalı. Yani bir kişinin değil, gerçekten hepimizin emeğiyle, katkısıyla bu organizasyonu icra ediyoruz. on üçüncü ilçemize gideceğiz. Ee, üç ilçeye gideceğiz bu senede. Sanırım geriye üç tane ilçemiz kalacak. Seneye herhalde kapanışı o şekilde yapacağız. altı ilçemiz var. Seneye kapanışı o şekilde yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasip kısmet. Biz o niyetle yola çıkacağız. Bakalım zaman ne gösterecek. Emeği geçen herkese, içeriden, dışarıdan, yönetimden olan herkese canı gönülden çocuklar adına teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Kusuruma bakmayın, bu kadar konuşabiliyorum. Aylacığım.
Valla yani diş tedavisiyle bu kadar konuşuyorsan <laughs> gayet güzel, akıcı maşallah. Böyle kadınlarımız olsun. Ben çok teşekkür ediyorum çalışmalarınızdan dolayı.